Kapıdan girmeye çalışıyorsun arkadaşım, giremiyorsun. Seni kapı kapanınca kalça dışarıda kalsın. Evet. üç, iki, bir, gel. Yap işareti.
Ne?
İşaret yap. Önündesin, çarpacak.
Kalçam kaldı.
Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kalçam kaldı diye işaret ediyorum.
Kalçan kaldıktan sonra kalacak.
Kalçam kaldıktan sonra kalacak. Sen istediğin zaman...
Hayır oğlum.
Ne? Bizim şoförle ilişkimiz nedir?
Şoförle bir ilişkin yok.
Yok. Henüz otobüsle.
Bütün olay otobüsle. Evet. Sen şimdi şey durdur. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Yapma şunu. Evet, durdur. Binmeye çalış. Evet, üç, iki, bir.
Çok teşekkür ediyorum.
Seyirci, otobüs durma sesi.
O Travego oldu ama o.
Kestik.
Okey.
Yolcular, otobüs ani fren yapıyor. Ne yaparsınız? Lan şimdi değil.
Anladın mı İstanbul'da falan şoförler niye hiç durmuyor? Dursa adam herkes yükleniyor.
Evet arkadaşım, vur kapıyı. Öyle değil ya.
Çıkın otobüsten.
Zili, ziline bassana.
Oğlum gelecek. Ha?
Ulan ziline bassana kapının.
Kapının ziline basayım.
Senin evin yok mu?
Mehmet Efendi.
Hayır. Lan ding dong diye çalacak, sonra adam açacak.
Ding dong otobüs.
Evet.
Londra'dayız.
Evet, bas zile.
Ben.
Lan söyle, ben yolcu, adın soyadın yaşın.
Aa, merhabalar, ben yolcu. Dur yolcu gibi oldu bu şey oldu ya. Ben her otobüsü durdurup böyle kendimi tanıtıyorum.
Arkadaşım her durdurarsın.
Geç. Ankara otobüsü geliyor. Dur. Tolga ben. Devam et. Geç. Otobanda herkes tanısın beni.
Arkadaşım.
<laughs> Bir hafta. Bir hafta adım çıkar. Beş otobüsten sonra buraya kamyon gelir damper dolu.
Senin gitmek istediğin yol belli. Ama ben senin o yola götürmeyeceğim.
Evet.
Seni reklam yıldızı yapacağım.
Ben o yola düşmeyeceğim zaten. Evet.
Evet. E, atla de, atla de. Şoför.
Zaten bu arada reklamı çektiler bence ya.
Re, şoför atla desene.
Atla gelen ben tek geliyorum. At yok. Yer varsa uzanırım ama.
Arkadaşım bin şuna.
Beşuan.
De ki.
Station composite à la minute. Oui, mi popo.
Tamam ulan Mersi boku. Bin şuna.
O otobüsün ön camında kaldı o. <laughs> Hazır.
Bin şuna. Evet. Bin.
Basmıştım.
Seni zaten bastın sen ona. Bastırdı sana.
Evet, ben zaten bastım, seni denedim. Bakıyor musun diye. Hadi bismillah, hadi.
Bin ama binemiyorsun. Şey tam o pe- şey pembeli abinin oradan biniyorsun.
Evet.
Tam, tam pembeli abiye biniyorsun. Çünkü abi kapıda zaten.
Tamam.
Seni içeri giremiyor. Sen o abiye bastırdıkça kalça dışarıda kalacak.
E zaten otobüsün zili varsa kapıcısı da vardır.
Evet.
Çok normal bence. Ben zaten yönetim toplantısına geldim. Hazır.
Evet, gir. Gir abiye bastır.
Aa, hocam ben e, dışarıda kaldım.
Pıs.
Bu sefer benden bu. Bu benden, tamam.
Evet, pıs. Evet, söyle bana.
Bu da güzelmiş be.
Ne yapıyorsun?
Hiç. Öyle bir film geldi. Hazır.
Evet arkadaşım, sen oradan acı çekiyorsun, söyle.
Söylesene lan acı çektiğini.
Acı çekiyorum.
Başına ne geldiğini söyle.
Böyle yapıyor ya. Ya hangi yol otobüsü bu?
Hanımefendi sizin isim neydi?
Benim mi?
Evet.
Zehra.
Zehra.
Zehra Hanım siz müdahale edin. Aa adamın şeyi kaldı dışarıda falan diye. Evet buyurun.
Şimdi söyleyeyim mi? Aa bir dakika, adamın şeyi dışarıda kaldı.
Kalça. Kalça.
Yani
Zehra.
Hanımefendi ya, seyirci ya.
efendim.
Herkesin kafa bir başka. Ne olur yapmayın. Mabadı dışarıda de.
Demokrasi bu işte.
Evet sen bir şey yap. De ki aa şoför bey mabadı gitti adamın vura vura diye.
Aa şoför bey, baba gitti adamın.
Çok özür diliyorum. Siz hep maruz kaldınız ama.
Ya sen de vurup durma şunu. Dikkati oraya çekme.
O şey otomatik olduğu için kapanmaya çalışıyor. Buna biz Yunus balığı etkisi deriz. Dışarıdan daha şey gözükür o.
Tamam ne yapıyorsan yap Zehra Hanım.
Hazır. Evet.
Siz adamı içeri çektireceksiniz. Vakumlatın. Evet üç iki bir buyurun. Arkadaşlar hep beraber içeri vakumlayalım de.
İnşallah vakumlama sana düşmez.
Evet lütfen yardım.
Bence sen bas gaza, beni ilk elektrik direğinde bırak.
Zehra Hanım de ki lütfen arkadaşlar beyefendiyi vakumlayalım de.
O ne demek ya?
Ulan hep beraber e, kalçayı içeri çekerseniz senin kalça da...
Çekemezsin, kalça dışarıda. Elimden tutup beni çekeceksin.
Niye seni kemer, kemerden tutup çekse daha iyi değil mi?
Kemeri yok bunda, kuşak var.
E tamam bir yerden tutar o. Hadi.
Arkadaşlar hep beraber.
Nereden tutayım diye bana soruyor ya.
Hayır bir dakika. <laughs>
Zehra Hanım çığlık çığlığa.
Ya ben Merve'ye gidecektim. Bunların hiçbiri
Aa yeter.
Arkadaşım
olmayacaktı işte.
Yeter.
söyle
Pardon.
Çekelim arkadaşlar, vakumlayalım.
ulan de.
Dışarıda kaldı.
Allah'ın dediği olur. Tamam.
<laughs> Evet üç iki bir alın çocuğu içeri.
Evet.
Güle güle götür. <laughs> Ama orada...
Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür.
Müdür. Bir sorun olacak yalnız.